Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili değerli dostlar. Yine bir Honda Civic iki bin on bir bir altı Elegance otomatik vites. Yine bir otogaz dönüşümü, yine bir Yusuf Koparan klasiği ve değerli ekip arkadaşlarımla beraber bir montajı daha tamamladık sevgili değerli dostlar. Aracımızda otogazın teknolojik lideri Atiker'in en önemli cihazı Gold Kit sistemi var. Biliyorsunuz Gold Kit değerli dostlar, Atiker'in en önemli kitlerinden birisi, özellikle enjektör yapısı olarak yurt dışarından gelen en hızlı çalışabilen milisaniyeli enjektörlerinden birisi. Ustacığım, şurada cebi de çek bakalım ustacığım. Evet, aracımızın otogaz dönüşüm düğmesini cebimize yerleştirdik. Gayet şık bir şekilde görünmeyen bir modda. Görüyorsunuz şu an aracımız L P G'de değerli dostlarım. Ben Yusuf Koparan İzmir ve sevgili Sabri Ustam'la beraber, değerli dostum Sabri ile beraber, evet, bir performans demo testine daha başlıyoruz sevgili değerli dostlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi Sabri Usta özellikle çok performanslı araba kullanmayı seven değerli ustalarımdan bir tanesidir kendisi. Evet, aracımıza Atiker Gold var. Gold Kit. Neden Gold Kit? Gold Kit'in enjektörleri ve regülatörü çok farklı. Çünkü Gold Kit çok hızlı açılıp kapanabilen milisaniyelere sahip, hızlı çalışabilen bir enjektör. Özellikle bu tarz arabalarda çok iyi bir performans sağlayabiliyoruz. Görüyorsunuz değerli dostlar, araba dört bin beş bin devirlerde ve gayet bu, özellikle bu tarz rampalarda çok hızlı bir performans sergileyebilen bir otogaz dönüşüm kiti değerli dostlarım. Evet, görüyorsunuz özellikle yokuşta şu an klima açık. Otomatik bir altı elegans değerli dostlar. Aracımız gayet dik bir rampada ve gayet, evet ustacım dört bin beş bin devirlerde arabayı kullanıyor, dört bin beş bin. Araç gayet hiçbir şekilde rampada yorulmadan sevgili değerli dostlar. Evet, gayet güzel bir performans sergiliyor değerli dostlarım. Evet, görmüş olduğumuz gibi özellikle İzmir'de yokuşlu ve dik rampalarda aracımızın performansını test ediyoruz ki daha net ve objektif bir performans elde edebilmemiz açısından L P G ve benzin oranla. Evet sevgili değerli dostlar, biliyorsunuz Türkiye'de özellikle Honda'da L P G denilince akla gelen tartışmasız en iyi isimlerden ben Yusuf Koparan İzmir ve değerli ekip arkadaşlarımla güzel bir montaj daha sergiledik değerli dostlar. Gayet şık ve güzel bir montaj, kalite, güzel bir estetik bir işçilik yerleştirdik. Her zamanki gibi artık bir klasik haline gelen Yusuf Koparan performans demo tanıtım sistem demosu, biliyorsunuz birçok araca özellikle sizden gelen yoğun istekler üzerine sevgili değerli dostlar.
Buradan döneyim mi?
Dön oradan ustacığım. Şuradan dön hemen ileriden. Bir klasik bir video testi yapıyoruz sevgili değerli dostlarım ki sizlere daha objektif, net, ilkeli ve dürüst bir hizmet kalite anlayışı sunabilmek adına sevgili değerli dostlarım.
Evet, şu an aracımızın performansı gayet başarılı, şık ve güzel bir performans sergiledi Honda Civic iki bin on bir bir altı Elegance sevgili değerli dostlar. Aracımız Atiker Gold Kit. Evet, Yusuf Koparan Show her zamanki gibi pür dikkat, hızlı bir şekilde devam ediyor sevgili değerli dostlarım. Serbest ustacığım. Ustacığım orada kenarda da bir kalitemizi ve ustalığımızı, ustalığımızı, işçiliğimizi gösteren ufak bir istersen e, ileride şeyi çekelim ustacığım yani. Aynı yerimize, evet usta. Her zamanki gibi güzel ve klasik kalite bir işçilik. Honda denilince akla gelen biliyorsun önemli isimlerden sevgili değerli ekip arkadaşlarımla beraber. Evet sevgili üstad, artık belki uzun yıllar beraber çalıştık ama ilerleyen zamanlarda tabii ki ne olacağımız belli değil sevgili Hasan Sabri Ustam'la beraber.
Ne olacağımız belli değil.
Tabii ki önemli teklifler geliyor sevgili değerli dostlarım bana. İnşallah bakalım Allah her şeyde hakkımızı hayırlısı etsin. Tabii ki bu kez bir kez daha herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum sevgili değerli dostlarım. Mübarek aylarımızın artık sonuna geliyoruz. Allah tuttuğumuz oruçları herkese kabul eylesin. Namazları, oruçları, dualarımızı inşallah değerli dostlar. Evet ustacığım, güzel de bir kalite işçilik adına gösteren bir videomuzu da çekerek ustacığım videomuza son verelim. Burası çok güzel usta, harika bir yer. Evet, çok iyi yakaladın ustacığım. Evet. Evet sevgili değerli dostlar, ustacığım şeyi aç kaputu. Evet dostlar, aracımız bir altı Elegance görmüş olduğumuz gibi değerli dostlarım. Evet, Honda Civic değerli dostlar, Hondost ekip arkadaşlarımdan. Evet değerli dostlarım, görmüş olduğumuz gibi gayet düğmemiz burada şık ve güzel bir şekilde cepte, gizli bir şekilde gayet güzel bir montajı sergiledik. Evet değerli dostlarım, özellikle Atiker'in en önemli enjektörleri görmüş olduğumuz gibi değerli dostlar, Gold enjektörler arkada gayet şık bir şekilde yattı oraya. Evet, Selonit White burada. Enjektörlerimiz orada. Evet, regülatörümüz altta görmüş olduğunuz gibi. Ve sevgili değerli dostlar, egzozumuz da burada. Evet, yine bir Honda montajımızın dağına sonuna geldik. Ben Yusuf Koparan İzmir ve değerli ekip arkadaşlarım da. Değerli dostlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Honda ve Atiker ailemize, değerli kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Durmak yok. Yola devam sevgili değerli dostlarım.